Nerede sorusuna cevap alamadığın her şeyin yok olduğuna mı inanıyorsun? Yani nerede? Yok. Yani bu, bu, bu şekilde kuruluyorsa bu korelasyon, doğa yasaları nerede? Yani kütle çekim nerede? Göstersene bana kütle çekimi. Doğal seçilim nerede? Bak şimdi diyeceksin ki biz doğal seçilimi görüyoruz çünkü şundan şuna dönüyor. İşte doğal, sen doğal seçilim görmüyorsun. Doğal seçilim diye gördüğün bir şey yok. Doğal seçilimin etkisini anlatıyorsun bana. Onun sonucunu anlatıyorsun. O sonuçtan, o gördüğün değişimden soyutlama yapıyorsun. Doğal seçilim diye bir şeyin olduğunu düşünüyorsun. Tamam, ben aynı soyutlamayı Tanrı hakkında yapsam nerede sorusuyla buna itiraz edilir mi? Benim senden istediğim şey şu. Şu diye gösterebileceğim bir doğal seçilim göster bana. Şu doğal seçilimin kendisidir. İki hayvanın arasında değişen şeyi kastetmiyorum. Sen o iki hayvan arasında değişen şeyden soyutlama yaparak doğal seçilim var diyorsun. O iki hayvan, mesela o iki gezegen arasındaki davranışın soyutlamasını yaparak kütle çekimden bahsediyorsun. Buraları aşın ama yani. Bunlar beş yaşında tatlı sorular. Değil mi hocam? Liselileri aydınlatıyorsunuz ama bu fikirlerle. Nerede? Yok. Allah nerede? Göster. Yok. Zaten bu gözlem anlatısı çok gerçekten komik.